Olduğu esirlerden öğrenmiş bulunmaktaydı. Şah İsmail hiç beklemeden hücum emri verdi. Genişten alarak kendisi Osmanlı sol kanadına doğru at sürerek yıldırım gibi Rumeli askerlerine çarptı. Yine aynı şekilde Ustacalıoğlu Osmanlı'nın sağ koluna saldırmıştı. Hedefleri sağ ve solu yararak merkezde birleşmek ve Osmanlı'yı kıskaca almaktı. Şah İsmail öyle etkili saldırmıştı ki Rumeli askerleri aniden bir bozguna uğradı ve Osmanlı'nın sol kanadı birden çöküvermiş, Rumeli Beylerbeyi Hasan Paşa şehit düşmüştü. Sultan Selim sol kanadının çöktüğünü görünce hemen Akıncı Birlikleri Komutanı Malkoçoğlu Ali ve Turali Bey'i Rumeli askerlerine destek için göndererek Şah İsmail'in özellikle öldürülmesini emretti. Bunun üzerine merkezden yola çıkan Akıncı birlikleri Şah'ın ordusunu sarınca bu bölgede kıyasıya bir muharebe oldu. Bu sırada Ustacalıoğlu da Şah İsmail'in taktiğiyle Anadolu Beylerbeyi Sinan Paşa'nın ordusuna saldırmıştı. Lakin Sinan Paşa çok yaman bir paşaydı. Ustacalıoğlu'nun üzerine geldiğini gördükçe ordusunu bir yelpaze gibi açarak yaymaya başladı. Ustacalıoğlu ilerleyerek bu yelpazenin içine giriverdi ve ne olduğunu anlamadan Sinan Paşa arka taraftaki askerlerine çekilmelerini emretti. Arka taraftaki atlılar sağa doğru açılınca Ustacalıoğlu'nun atlıları bir anda kendini Anadolu azaplarının önünde buldu. Azaplar hızlı bir manevrayla geri çekilerek meydanı toplara bıraktılar. Toplar bir ejderha gibi ateş kusmaya başlayınca Sinan Paşa ordusunu hemen toplamış ve Ustacalıoğlu'nun atlılarını arkadan sararak topların önüne itmeye başlamıştı. Ustacalıoğlu top atışlarına fazla dayanamadı ve 40 bin kişi olan atlılarının neredeyse tamamı telef edildi. Ancak Şah İsmail ve askerleri çok ciddi bir direniş gösteriyordu. Rumeli askerleri geri çekilmişti. Akıncı birlikleri de zayıflamış ve Malkoçoğlu Ali ve Tureli Beyler Şah'ın askerleri tarafından şehit edilmişti. Şah Akıncı birliklerini de yararak merkeze doğru ilerlemeye başladı. Bu noktada Sultan Selim Yeniçerileri Şah İsmail'i karşılaması için harekete geçirdi. Tüfekli Yeniçeriler Şah'ın önünde bir set oluşturarak tüfeklerini ateşlemeye başladılar. Rumeli birlikleri geri dönerken Akıncılar da Şah'ın arkasından vurarak Şah İsmail'i bir çember içine soktular. Sinan Paşa Ustacalıoğlu birliklerini yendikten sonra merkeze yardıma koştu. Şah'ın ordusu tamamen bir kıskaca alınmıştı. Yeniçeriler savaş alanında Şah'ı öldürmek için yeltendiklerinde Şah kılığındaki fedaileri Şah benim diyerek öne atıldığından dolayı bir başkasını öldürmüş, Şah da bu sayede atını değiştirerek kaçmayı başarmıştı. Şah'ın çadırlarının bulunduğu bölümde tüm hazineleri ve eşleriyle birlikte komutanlarının, askerlerinin eşleri de bulunmaktaydı. Ancak Şah'ın oraya uğrayacak kadar bile vakti yoktu. Zira Akıncı birlikleri Şah'ın peşine takılmıştı. Muharebe kesin